Bir insan ruhsal olarak kendisini geliştirmek istiyorsa, yani bir psikoterapi sürecindeyse ya da kişisel gelişimle ilgileniyorsa, yani kendini gerçekleştirmek istiyorsa o dönemlerde özellikle fast foodlardan uzak durması gerekir. Çünkü fast foodların içinde bulunan monosodyum glutamat dediğimiz madde, yani Çin tuzu dediğimiz madde kişinin içe dönmesini ve derinleşmesini engeller. Glutamat çünkü kişiyi hiperaktif yapar ve dışa dönük yapar. Eğer siz bol bol monosodyum glutamat alıyorsanız bir süre sonra çocukluk çağı anılarıyla temasınız bozulur. Eğer bir insan kendini yorgun hissettiği zamanlar ya da mutsuz hissettiği zamanlar ya da böyle depresif hissettiği zamanlar ya da böyle bir uyku hali var, böyle aklına hep fast food geliyor. Böyle durumlarda fast food yediğinde eğer enerjisi yükseliyorsa ve kendini daha iyi hissediyorsa bilin ki o artık fast food bağımlısı, yani glutamat bağımlısı olmuştur.
Monosodyum glutamat, glutamik asit amino asidinden elde edilen bir gıda katkı maddesidir. Acı, tatlı, tuzlu ve ekşiden sonra beşinci tat olarak keşfedilen umami lezzeti sağlar. E, lezzet verici bir gıda katkı maddesi olduğu için sen o yiyeceği daha fazla yemek istersin. Ortada öyle bir dev bir komplo teorisi falan yok. Sizi bilmem ama ben yiyeceğimin lezzetli olmasını isterim. Uzmanın argümanını dayandırdığı kanıtların neredeyse tamamı fare deneylerinden ibarettir. M S G paniklerinin büyük bir bölümü yüksek doz içeren konsantrasyonların hayvanların direkt beynine enjekte edilmesi sonucunda alınan neticelerin sansasyonel duyurularına dayanmaktadır. M S G'nin sindirim yolundaki metabolizması ile enjeksiyonun bir ilgisi yoktur. Kan-beyin bariyerindeki farklılıklardan dolayı fareler olumsuzluklara karşı daha duyarlıdır. İnsanlarda baş ağrıları, sersemlik, uyuşma ya da çarpıntı gibi durumlar gözlense de bunlar sadece yemek harici alımlarda ve üç gramın üzerindeki dozajlarda görülmektedir. Halbuki normal diyetimizde M S G alımları genellikle gıdalarla beraberdir ve günlük sıfır nokta üç ila bir gram arasında seyreder. M S G ve insan sağlığı hakkındaki bir sistematik inceleme bu maddenin gıda katkısı olarak kullanımının insanlarda toksikolojik bir endişe oluşturmayacağı sonucuna varmıştır. Benzer şekilde bu derinlemesine literatür incelemesi insanların normal gıda tüketimi yolu ile sağlık sorunları oluşturabilecek dozajlara maruz kalamayacaklarını belirtmiştir. Hatta M S G'nin bazı potansiyel avantajları bile bulunmaktadır. Sofra tuzuna kıyasla yüzde altmış bir daha düşük sodyum içerdiği için düşük sodyum diyeti tercih edenler için iyi bir seçenektir. Bilhassa yaşlılarda azalan tat ve koku duyularına bağlı iştah problemlerini M S G baharatı ile çözmek ve yeterli protein ve kalori alımını sağlamak mümkün olabilir. Sonuçları özetleyecek olursak, monosodyum glutamatı yüksek dozlarda direkt beyninize enjekte etmekten kaçının.
Normal diyetimizde gıda ile alacağımız M S G miktarları güvenli limitlerin birçok misli altındadır. <laughs> Ancak bu demek değildir ki dilediğimiz kadar fast food ve paketli yiyecek yiyebiliriz. Diyetinin en az yüzde sekseni minimal işlem görmüş gıdalardan olmalı. Günde ortalama üç öğün yediğini düşünürsek bu haftada yaklaşık yirmi bir öğün demek. Sen bunlardan on yedisini her şeyiyle mutfağında sıfırdan hazırlayıp yiyorsan haftada dört öğününü fast food ya da paket yiyecek yiyebilirsin. O yüzden ara sıra yediğin Çin yemeği ya da cipslerdeki M S G'yi stres yapmana gerek yok. Hayatında yeterince stres var zaten. Bilhassa şu aralar.